Selamlar millet. Bugün haftalık attığım kısa videolardan bir tanesini atacağım. Kısa kısa videolar olacak. Böyle 5 dakika falan sürecek belki. Tabii bu ne yapacağımı sorarsanız ise burada şey yapacağım böyle. Ne denir ona şimdi unuttum. İşte mekanizmalar öğreteceğim. Bugün size kısa videolardan bir tanesi olan ise bir duvardan bir anda merdiven çıktıktan sonra o merdivenden gidebilmeyi göstereceğim. Bir tuşla, ama bir tuşla da değil aslında. Göstereceğim şimdi. İlk öncelikle ben şöyle videodan önce bir kurdum. Şöyle bir şey. Merdiven gibi altı böyle boş bir yer. İlk öncelikle şey yaptım. Şöyle 4, 3, 2, 1 bloklar koydum. Şimdi buraya bir tane koyuyorum ilk öncelikle. Artık hangi blokla yapmak isterseniz, hangi merdivenle yapmak isterseniz. Sonra buralara böyle odunları koyuyorum. Bu odunlar ne için peki diye <laughs> şu an ekranı çok sallıyorum ama mesela şöyle göstereyim. Mesela arkadaşlarınızla bir sunucuda oynuyorsunuz diyelim. Ve sunucuda şöyle bir şey yaptınız. İşte burada bir kapı var. Tabi burada ne olacağını bilmediği için direkt gidecektir buradan. Kapıdan gidecektir. İşte burada birkaç tane elmas koyarsınız. Sanki burası çok önemliymiş, burası çok gizliymiş gibi şey yaparsınız. Sonra ne yaparsınız tabi. Burada bir iki tane elmas olur mesela. Hatta şöyle yapayım. Şuradan sandık alayım. Biraz bekleteceğim sizi. Bekleteceğim size. Şöyle sandık alayım. Bunu atayım. Elmas, elmas. Mesela buraya bırakırsınız. Burada işte 10 tane elmasınızı koyarsınız buraya. Sonra işte buraya kapatırsınız. Şöyle ev olur tabi burası. Bir ev olur. Şöyle. Evet, şimdi sandığımı da koydum. Burada sandık burada. Domuz. Domuz git buradan, domuz. Domuz, domuz, domuz. Git öl, geber. <laughs> Şimdi burada bırakıyorum. 20 tane elmasımı bıraktım. Tabii ki. Neyim şimdi burada burasını böyle bir de şey yaparsınız işte. Böyle çok gizliymiş gibi basamaklar falan koyarsınız. İşte siz yaparsınız. Böyle işte gizlilik modu falan yüklersiniz burada. İşte sanki oda varmış gibi ama kapı olur falan. Onu da göstereceğim bir mod. Videoları da gelecek bu arada. Eğer ki isterseniz mod videoları da gelecek. Şöyle bir kaydıma bakmak istiyorum. Gidiyor mu? Tamam, gidiyor. Şimdi ise yapmam gereken şeylerden bir tanesi mekanizmayı kurmak. Yani şöyle bir şey yapıyoruz. Yanlış yaptım mı? Şu an tablette oynadığım için bazen kırmak istediğim yere böyle blok bırakabiliyorum. Eğer ki ben bunu böyle koyarsam olmaz. Çünkü gördüğünüz gibi anlaşılıyor. Bayağı anlaşılıyor. Ben ne yapacağım peki? Şöyle bir şey yapacağım. <laughs> Ne yapacağımı unuttum. Evet, şöyle yapacağım. Burada olmayacak bir şey. Şu an unuttum. Pardon. Ben yapmıştım hatta bir şeyde. Buraya şey gelecek bu arada. Nasıl çalıştıracağımızı da göstermek istiyorum. Buraya bir şey gelecek. Kılıç gelecek ve bu kılıca dokunduğumuzda bir merdiven, bir merdiven, bir merdiven, bir, bir, bir gelecek. Sonra en sonunda kapanacak. Şimdi benim zaten burada bir merdivenim var. Şöyle yapılabilir. Buraya bir yükseltirsiniz böyle işte. Şimdi orayla uğraşmayacağım. İşte burada da şey yapar. Burada da konuşamıyorum bugün. Şöyle. Sonra işte ben buraya işte şu yer bırakıyorum. Sonra ne yapıyorum? Şuraya bir tane bırakıyorum. Şuraya bir tane bırakıyorum. Şuraya bir tane bırakıyorum. Ve buralara böyle tek tek bırakıyorum. Hepsini birbirine bağladım gördüğünüz gibi. Şimdi eğer ki ben bunu çalıştırırsam ne olur?
Gördüğünüz gibi geliyor ama bu gelmedi. Neden gelmedi? Şu yüzden gelmedi herhalde. <laughs> Şu an ben de anlayamadım neden gelmediğini. Şöyle bir şey yapacağım. Buraya şöyle tablette oynadığım için dediğim gibi. Şöyle. Sonra şuraya bırakayım. Galiba şey oldu. Yan yana iki tane redstone karşılaştırıcı gelince bir bozukluk olmuş olabilir. Sonra neyse. Şöyle koyuyorum. Şöyle koyuyorum. Şöyle. Koy. Buraları da açmam gerekiyor herhalde ve buradan da bir bağlantı. Şu an bu videoyu yüklemişsem yapmışımdır, yüklememişsem yapamamışımdır. Şurada bir bozukluk oluyor anlamadığım bir şekilde. Evet, yaptım. Şöyle bir time set atayım. Evet. Şimdi nasıl kapanıyor? Çat diye kapandı. Ne olacak burada? Mesela şöyle. Geldiğinizde arkadaşınız görecek burada 20 tane elmas. Aslında fazla da bir elmas. Böyle hatta dağıtırsınız böyle etrafı falan. İşte bir sürü elmasım var işte alırsınız falan. Sonra arkadaşınız alır buradan der ki aha da aldım işte çok kolay oldu falan, bir sürü elmasım oldu falan der. Ama siz ne yapacaksınız o zaman da? Şöyle bir şey yapacaksınız. Şurada şöyle bir tane koyacaksınız. Şurada şöyle bir tane. Şurada şöyle bir tane koyuyorsunuz. Ve şöyle baktığınızda ne oluyor? Hiçbir şey yok burada yani. Ben gelip buraya baksam derim ki burada hiçbir şey yok. Daha iyi kapatmak isterseniz hepsini aynı boya getirmek için şöyle bir de şeyler koyarsınız. Ve gördüğünüz gibi şimdi 1, 2 ve 3. Sonra gelirsiniz. Burada tabii ki gizli bir kat olur böyle işte. Bloklar burada olur ama siz bunları kırdığınızda ne olur? Şöyle. Hemen küçük bir yer yapacağım. Şöyle. Buraya işte şey yaparsınız, böyle bütün elmaslarınızı koyarsınız. Ve buradan da hiç kimse haberi olmaz. Ve eğer ki ben geri halini döndürsem de kapanıyor. Nasıl gizlersiniz mesela bunu? Evin içindedir. Kısa videolardan olmadı ama olsun. Neyse, evin içindedir. Böyle olur ve ben buradan gelirim. Yanlışlıkla kırdım. Neyse ben buradan gelirken mesela diyelim sürekli bir şeyler koyuyorum. Neyse işte ben buradan gelirim mesela, işte ben buna gözümü çaktırmam çünkü arkadaşlarınıza mesela elmas bir kılıç yaparsınız, işte direkt şey yaparsınız. Sonra arkadaşınıza dersin ki benim oradan bir 6 tane elmas getir. Şöyle alır, sonra der ki vay burada bir sürü elmas varmış. Alır kendi hepsini götürür sonra. İşte alır götürür. Ama siz eğer ki biliyorsanız şöyle ki şöyle yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz ve buradaki elmaslarınızı alıp gidiyorsunuz. Tabii ki 64 tane elmas bulmak biraz şans işi ama olsun. Siz bulursunuz bence. Yaparsınız. Neyse, şöyle bir mekanizmayı göstermek istiyorum. Böyle bir mekanizma. Ve ben şöyle ki en baş haline döndürürsem hepsi bir anda kapanıyor. Ve şöyle da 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 da. <laughs> Bugün göstereceğim mekanizma bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay demeden önce videodan keyif aldıysanız abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her video yüklendiğinde size bildirim gelir. İyi günler. Ne diyeceğimi bilmiyorum aslında. Bay bay.